Voilà. Joue avec ta jambe avant. Très bien.
61 kilogram final müsabakası.
Bien loin.
Kırmızı köşe Fas, mavi köşe Belçika. Evet, kırmızı köşe 1-0 önde. İkinci puan alıyor. Mavi köşenin itirazı var. X 61 kilogram final müsabakası. Belçika ile Fas arasında gerçekleşiyor. Kırmızı köşe Fas, mavi köşe Belçika. Kırmızı köşe 3-0 önde. Belçikalı sporcunun antrenörün itirazı var. Evet, kabul gördü. 3-1 oldu. Kırmızı köşe 3, mavi köşe 1. X 61 kilogram final müsabakası.